I don't wanna lie. I'm gonna take what you're giving, 'cause I know you're willing to take me all the way.
GameX'e hoş geldiniz.
Right here.
Joygame oyun standına gelen oyuncuları bir kere burada turnuvalar bekliyor. Hangi turnuvalar bekliyor dersen Wolfteam turnuvası bekliyor. En çok oyuncularımız istediği turnuvalar ve bunlar ödüllü turnuvalar. Onun dışında iki bin on ikide lansmanını yapacağımız Cengizhan ikinin ilk kez burada oynayabilirler. Divine Souls'u ilk kez burada oynayabilirler ki Türkiye'nin ilk defa üç boyutlu gözlükle oynanabilen oyunu Divine Souls. Gelecek sene Nisan ayında lansmanını yapacağız. Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum. Turnuvalarımıza katılın.
Talk, but I,
Ee, biz bugün PlayStation olarak fuarda dört ayrı bölümle yer alıyoruz.
when I'm inspired, so if we take a walk down,
Ama en önemli bölüm şu anda bulunduğumuz PlayStation Vita bölümü. Burada Türkiye'de tek olan P S Vita'yı yirmi iki Şubat lansmanından önce Türk oyun severlere deneme fırsatı sunuyoruz. P S Vita'nın, e, biliyorsunuz eskiden kod adı Next Generation Portable'dı, yani yeni nesil el cihazı. Bu adı tamamıyla hak ediyor çünkü baktığınızda bugüne kadar olmayan çift analog kontrolörü var. Çift analog kontrol ne işe yarıyor? Eskiden mobil deneyimde first person, third person shooter oynamak çok zordu. Fakat bu çift analog sayesinde şu an bir kon-, kontrolle yön verirken diğer kontrolle kamerayı yönetebiliyorsunuz. Başka bir güzel özelliği beş inç O L E D ekranı. on altı milyon renge kadar görüntü verebiliyor. Ayrıca çoklu dokunmatik bir ekran bu. Hiçbir konsolda olmayan bir özelliği ise arka dokunmatik ekranı. PlayStation Vita'nın Türkiye fiyatları şöyle olacak. Wi-Fi modelinin yedi yüz elli T L civarında, üç G'li modelinin ise dokuz yüz T L civarında olmasını bekliyoruz.
wanna live it. So baby, let's not miss this thing, the big, big bang.
Bu sene gerçek anlamda kendi kanatlarıyla uçan bir oyun teknolojileri, dijital oyun ve eğlence fuarı haline geldi. Bölgenin, ülkenin en önemli uluslararası oyun fuarı. Açılış günümüz, açılış saatinde kapının önünde yaklaşık iki bin kişi kuyruktaydı. Gerçekten oyun fuarı dünyanın en keyifli ve en lezzetli işi. Çünkü burada her yaştaki genci sürekli olarak oynarken, eğlenirken, yarışırken, turnuvalara katılırken görüyorsunuz. Oyun pazarı yüz elli iki yüz milyon dolar arası konuşuluyor. iki bin on beşte beklentiye göre bu rakam bir milyar dolara gelecek. Dünyada ise iki bin on birde yetmiş milyar dolar. Dünyadaki yetmiş milyar dolara göre Türkiye'deki yüz elli milyon dolar, iki yüz milyon dolar arası rakam çok büyük değil ama çok hızlı büyüyor pazar. Bu büyüme doğal olarak fuarımıza aynı hızdan yansıyor olacak.
Take it from me, I don't want.
Şimdi GameX iki bin on birin bu üçüncü yılı. üç yıldır sobee Studios olarak ana sponsorluğunu ve e, işbirliği çerçevesinde de ortağız aslında fuarın. Tabii geçen sene yüz on iki bin ziyaretçimiz vardı ki çok iyi bir sayı bu. Bu sene ben yüz elli bini bulacağımızı düşünüyorum. Şimdi aslında sobee Studios e, her yıl e, oyun severlerine çok güzel sürprizler sunuyor. Bu sene de e, yine her zaman olduğu gibi çok önemli bir sürprizimiz var. O da Manchester United. E, geçen sene Süpercan'la dünyanın en büyük kahramanlarını Türkiye'ye getirmiştik hatırlarsanız. E, Örümcek Adam, Hulk, Iron Man gibi. E, ve e, Süpercan bu sene e, Mayıs ayında e, oyun severlerle buluştu ve çok kısa sürede dört beş milyon oyuncuya ulaştı. Şu anda bir buçuk milyon aşkın e, kayıtlı üyesi var. E, yine dünyada bir ilke imza attığımız I Can Football oyunumuzla da bu yıl dünyanın en büyük takımlarından biri olan Manchester United'ı birebir modelleyerek oyunumuza dahil ettik ve ilk defa GameX iki bin on birde oyun severlerle buluşturuyoruz. Yani gördüğünüz gibi epeyce sürprizlerimiz var oyun severlerimize.
Universe inside the big, big bang.
GameX güzel geçiyor, oldukça eğlenceli geçiyor. Ee, geçen seneye göre e, oldukça fazla ilgi var geçen seneden. Bizim standımız da biraz daha geniş, daha çok etkinliğimiz var, aktivitemiz var. Gayet eğleniyoruz yani şu anda. Ee, insanlarla dinozorların mücadelesini anlatan bir modumuz bu. Ee, dinozorlar insanları yakalamaya çalışıyor, insanlar dinozorlardan kaçmaya çalışıyor. Ee, çok eğlenceli ve e, insanları sürükleyen bir mod açıkçası. Bir giren bir daha çıkamıyor. Compex fuar alanımızda burada gerçekleştireceğimiz bir turnuvamız var. Ee, Pazar günü gerçekleştireceğimiz bir turnuvamız. Bu turnuvanın şampiyonu e, Türkiye'yi temsil edecek. E, Uluslararası Point Blank turnuvasında Türkiye'yi temsil edecek ekip olacak.
And I'll take it from you if you got it. Every time. So baby, bring your body here next to mine. Next to mine, when I don't wanna dream. Mm, I just wanna.
Bu şahane GameX günü ne yazık ki bizim için sona eriyor. Zaten siz de bu videoyu şu anda izliyorsanız GameX'i kaçırdınız demek. Sağlık olsun.
Ama çok eğlendik.
Eğlendik. En çok ne hoşuna gitti mesela?
Oyunlar.
Oyunlar diyorsun.
Evet evet.
Spesifik bir oyun var mı?
Yok.
Genel olarak buradaki galiba en eğlenceli şey ve en çok eğlendiren şey dans oyunlarıydı. Önümüzdeki sene GameX iki bin on ikide görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize şimdilik iyi bakın. Bay bay.